Ben aşçılığa çok lüks ve pahalı bir otelde başladım. O zamanlar da ben İngilizce biliyorum ama İngilizce beni daha bilmiyor. Açık büfede dolaşıyorum, eksiklere bakıyorum, tamamlıyorum falan. Bir tane Arap olduğunu tahmin ettiğim, konuştuktan sonra da emin olduğum misafir geldi. Bilenler bilir çünkü Araplar İngilizceyi Arapça konuşuyor. Adam benimle konuştukça ben konudan kopuyorum. Sanki Amerika'dayım da bir tane imam Kur'an'ı İngilizce okuyor. Öyle. Ben en son dayanamayıp Fatiha'yı okumaya başlayınca adam benim İngilizce bilmediğimi anladı. Başında durduğum yemeği göstererek helal dedi. Helal mi? Allah Allah. Adam şey gibi davranıyor. Sokaktan geçerken görmüş, canı istemiş de helal edersen göz hakkını alacak. Ben daha beter oldum. Ulan benim olmayan bir şey nasıl helal edeyim onu? Beyefendi diyorum, sir. Fiyata diyorum, geceliğe dahil bu yemek. Ücretsiz bu, ye helal. Biz yaptık, çalmadık yani, helal. Sonra bizim şef gelince anladım. Adam helal mi derken yani domuz eti falan var mı? Helal mi bu yemek anlamında soruyormuş. Ya adam baba ganuşu gösterip helal mi diyor. Ne bileyim oğlum ben.